Polis memurun üzerinde araç sürüyorsun. Kasten beni öldürmeye kalktın. Araçtan in. Araçtan in. Araçtan in. Gördük abi, adam öldürmeye çalıştı. Şahidim ben. Adamı öldürmeye çalıştı. Alakası yok. Evet, ünlüymüş. Ben de ünlüyüm. Adam öldürmeye çalıştı. Sürdü.
Dilan bu, Dilan.
Dilan yok.
Dilan bu.
Ey, arabaya adam üstüne sürüyor.
Dilan, Dilan.
Ben ünlüyüm.
Kameralar kayıtta. Tamam, araç. Hayır, hayır, araçtan in. Arkadaşlar şikayetçi. Ayağından şikayetçi.
Herkese atarız.
Görevli resmi polis memurunun üzerinde araç sürdünüz iki sefer.
Evet, şahidim. Kayıtlar var.
Evet.
Tamam mı? Bana.
Abi şahit misiniz? Şahidim abi.
Tamam. Arkadaşlar. Gelir misiniz? Gelir misiniz?
Arabayı üstüne sürdü, şahidim.
Şahidim abi.
Ben de şahidim. Sürdüm, ben şahidim.
Kamera kayıtları var hanımefendi. Araçtan iner misiniz hanımefendi?
Şahidim ben, şahidim.
Emniyete gideceğiz.
Herkes oyalıyor. Trafik birbirine